Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün saunadayız. Şöyle yalnız. Bu arada şurada görünüyor kaç derece oldu. Yani yalan yok burada. Arkadaşlar görünüyor. Bayağı bayağı terledim yani. Bayağı bayağı. Arkadaşlar normalde telefonla girilmiyor. Çünkü patlayabilir. Yani ya patlayacağım ben bu videoda ya da bilmiyorum. Evet. Şöyle biraz su koyalım. Arkadaşlar bu arada bir geceliği dört bin euro. Yani lirada bilmiyorum ne kadar artık. Ama bayağı pahalı. Domates gibi kırmızı oldum ama birazdan odaya gö- götüreceğim size. Bayağı güzel bir oda. Ve göstereceğim. Bu arada bayağı terliyorum, görünüyor şöyle. Kırmızıyım lan. Evet. Ben hala buradayım. Ölmezsem birazdan odaya gideceğiz dediğim gibi. Şöyle oturuyorum yalnız. Niye yalnızım dersiniz. Hayatım yalnız geçiyor ya. Ne yapalım. O yüzden birazdan görüşürüz. Evet arkadaşlar. Şimdi biraz spor alanına geldik. Şöyle. Şöyle göstereyim. Şöyle. Bu arada ben böyle geziyorum burada. Yani şöyle. Bekle. Şuraya koyayım. Yani kısacası böyle artık antrenman alacağız. Şöyle. Biraz şey alalım. Az kilo aldım. Şöyle. Evet arkadaşlar, bunlar bile var işte. Ben şimdi antrenman yapacağım. Bu tuhaf makinede. Ve sonra görüşürüz. Arkadaşlar galiba terlikle şey yapan tek insan benim. Terlikle burada spor yapıyoruz. Şöyle. Uuu, tamam. Ve şöyle göstereyim kendimi. Krallar gibi yaşıyorum şu an. Önümde de şöyle şey var. Şöyle su görünüyor mu bilmiyorum. Ama evet arkadaşlar, ben biraz şimdi spor yapacağım. Sonra görüşürüz.
Evet arkadaşlar, odaya geldik. Şöyle kısa bir tanıtım yapayım. Burada oturmak için bir şey var. Bunun ismini bilmiyorum. O kadar fakiriz. Şöyle kocaman bir yatak var böyle. Bu iyi testi bu arada. Böyle yapınca iyi test oluyor. Şurada bir çayımız falan var. Burada bir çanta var ama onu şey yapıyoruz. Şöyle kocaman güzel lambalar var. Bunlar çok güzel. Sonra şuraya geçtiğimizde kendimi göstermek istemiyorum çünkü duş aldım. Artı on sekiz olabilir. Kocaman bir televizyon var. Bakmayacağım çünkü. Armuta benzeyen bir masa. Çok önemli. Travel book falan var. Yani buradan sonra başka nereye gitmek isterseniz gidin. Şöyle bir şey var. Sonra kasamız var çünkü çok paramız var. Pa- paramız görmüyorsunuz yani normalde oluyor. Sakladık. Sonra burada kahve makinesi tabii ki de. Şurada e, su yapma şeyi. Bu arada kilotlayım. Umarım YouTube şey yapmaz. Falan filan derken aşağı iniyoruz. Alkol. Tabii ki içmeyeceğiz. Burada da şampanya falan, su içeceğiz sadece tabii ki de. Yine alkol. Bir alkol daha, bir tane daha. Şimdi kısacası bu yani. Yani dört bin euroya ne görmek istersiniz bilmiyorum. Yani şurada neyi, te-, neyi temizliyorsun bunu bilmiyorum ama bilemeyiz. Arkadaşlar video bu kadardı. Günlüğü dört bin euro bekle. Günlüğü dört bin euro olan, e, otele geldik. Götüm görünmesin. Evet, video bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay.